Bir buçuk yıl geçmiş, sadece belli argümanların içerisinde kullanarak şimdi yeni bir dil geliştirildi. Ne dili? Burası önemli arkadaşlar, bu kelimeyi unutmayın. İstanbul yerel yönetimlerde yeni bir kavramla daha tanışıyor. Ney? Siyasal intihalcilik. Ne demek siyasal intihalcilik? Şunu demek: başkasının yaptıklarını kendi yapmış gibi gösterip kamuoyunu yanıltmak. En basit ifadeyle söylüyorum. Şimdi siyasal intihalcilik ne demek? Bir, insanın kendi yetersizliğini örtmek. İki, kendini onaylatmak. Üç, kendine pay çıkarma çabasıdır. Ama aslında siyasal intihalcilik ne demek biliyor musunuz? Kişinin kendi egosu altında ezilip özgüvensizliğini gizlemek demektir. Şu anda maalesef İstanbul bu yeni kavramla tanıştı ve maalesef İstanbul şu anda bunları yaşıyor. Ha burada şunu söyleyebilirsiniz. Kardeşim iyi de yani İstanbul geçmişte yapılan hizmetleri açmayacak mı? Geçmişte yapılan hizmetlerle ilgili devamlılık sağlamayacak mı? Devlette devamlılık esastır. Elbette. Bunda hiç problem yok. Bunda hiç problem yok. Problem bunlar üzerinden manipülasyon ve intihalcilik yapmak. Hele hele İstanbullu on altı milyon İstanbul'un aklıyla alay edip söz vermiştik, yaptık demek. Bir dakika ya. Neyin sözünü verdin, neyi yaptın?